Tutarsızlık beyni en çok yoran duygulardan birisidir. Size tutarlı olabilmeniz için birkaç öneride bulunacağım. Çünkü tutarsızlık hayat kalitesini düşüren duygulardan bir tanesi. İlk olarak bir plan yaptınız. O planda yorgun da olsanız, farklı bir plan yapma ihtimaliniz olsa dahi vazgeçmeyin. İşte yarın A şehrine gideceğim. Yorgun dahi olsam ya da farklı bir planımın olma ihtimali olsa dahi çok zorda kalmadığınız sürece planınızı iptal etmeden tutarlı olmaya çalışın. İkincisi, içinizle ağzınız aynı tutarlılıkta olsun. Yani içiniz A duygusunu söylerken ağzınızın B duygusunu söylemesi yine tutarsızlığa sebep olur. Üçüncü önerim de bunun çocukluğunuzdaki karşılığına bakmanız. Çocukluğunuzda tutarsız olan kişiler kimlerdi? Oradaki çocuğun anılarına bakmanız, travmalarınıza çalışmanız yine tutarlı bir hayat yaşamanıza yardımcı olacaktır. Yani oradaki anılara çalıştıkça tutarsızlık duygusu bitecek ve daha tutarlı bir birey olmaya başlayacaksınız.